Veysel Bey.
Ben alayım onu.
Aa, Veysel Bey, olmaz.
Ya alayım ben.
Ay rica ederim ama giyer misiniz lütfen?
Ya istemiyorum.
Veysel Bey.
Ya bırakır mısınız? Giyerim ben.
Giydirin ama şu...
Ben giyerim.
Allah! Şuradan kolunuzu sokun, sokun siz kolunuzu. Olur mu öyle şey Allah aşkına ya? Giyin şöyle ha. Evet. Aa! Bu kas mı?
Kas mı?
Hı hı, kas mı bu?
Ne kas? Ya yok ya, ne arar bende kas.
Yani kolunuz öyle demiyor ama.
Ya ben ne olsa olsa Türk kası olur işte bak. Yağlı yağlı bak, gördün mü?
Ay şerbetli baklava, o şerbetli espriler, espriler tam yemelik.
Yok ya, pek öyle değilimdir ben ya.
Ama doğrusu göbek bile yakışmış, zengin göstermiş.
E, ya misafirler gelmeyecek herhalde. Ben gideyim o zaman.
Aa ne o, sıkıldın mı yoksa?
E, ya ortada kimse yok. Satış matış da yalan oldu. Ben ufaktan uzayayım ya.
Aa trafiğe takılmışlardır vallahi, gelirler gelirler. Bekle biraz daha.
E, ne yapalım artık?
Ya pe pe peki mallar?
Murat'ı gönderirim, aldırırım onları.
Veysel! Adam gitti.